Oğula geçme saltanat sistemi Kur'an'a aykırıdır. Önce Osmanlı sultanları bunun hesabını versinler. İlahi kelimetullah'mış. Yeryüzünde İslam'ın bayraktarlığını, sancaktarlığını yapmakmış. Bunu geçsinler, önce babadan oğula geçme. 600 boyunca hep böyle aynı ailenin soyundan insanların başına geçip onlardan vergi toplayıp saraylarda yaşamak. 2. Evlat katlinin hesabını versinler. Kesinlikle Kur'an'a aykırıdır. 3. Cariye hayatı yaşamanın hesabını versinler. Kesinlikle Kur'an'a aykırıdır. Saraylarda harem odaları oluşturup oraya bir sürü Makedonya'dan, Macaristan'dan, Ukrayna'dan kızlara doldurup onlardan her gece biriyle yatarak cariye hayatı yaşayanlar önce bunun hesabını versin. Bırak ilahi kelimetullah'ı, bırak İslam'a hizmeti. 4. Devşirme sistemi kesinlikle Kur'an'a aykırıdır. Önce bunun hesabını versinler. Kur'an der ki, yanınıza aldıklarınızın anne ve babalarıyla isimlerini çağırın. Anne babalarını unutturmayın. İnsanları devşirmeyin. İnsanların köklerini unutturmayın. Köklerini unutturmayın. Ana dillerini unutturmayın. Buna hakkınız yok. Kendinize benzetmeyin. Bunun hesabını versinler. 5. İşgallerin hesabını versinler. İşgal etmek. Ne işin var senin Viyana'da? Viyana'ya gitmek övünülecek bir şey değil ki. Ne işin var senin Viyana'da, Kahire'de, Bağdat'ta, Basra'da ne işin var? Amerika Bağdat'a geldiği zaman işgalci diyorsun. Sen gittiğin zaman ne oluyor peki? O işgalci oluyor. Sen ne oluyorsun? Yunanistan İzmir'e çıktığı zaman Fransızlar, İngilizler İstanbul'a, Antep'e, Maraş'a, İtalyanlar geldiği zaman işgalci oluyor. Sen Budapeşte'ye, Viyana'ya, Arnavutluğa gittiğin zaman, Roma'yı ele geçirmeye kalktığın zaman ne oluyor? Efendim bizimki öyle olmuyor. Onlar geliyorlar, talan yapıyorlar, işgal yapıyorlar. Biz ise gittiğimiz yerde altından, arkasından çil çil altınlar serpen ordu. Giden şanlı akıncı ne zaman döner yurduna diye şiir düzüyor Necip Fazıl. Yani Osmanlı ordusu gidiyormuş, bağlardan bahçelerden işgal ettiği yerlerden geçerken oradan bir salkım üzüm alıyor. Salkım üzümü yerine bir torba altın asıyor. Ardından çil çil altınlar saçarak gidiyormuş. Siz de buna inanıyorsunuz. Yedik yani. Git de bunu Bulgarlara bir sor bakalım. Viyanalılara bir sor. Avusturyalılara. Git de bir sor. Ne diyorlar bir gör.
Bunlar tek yanlı eğitimdir. Atalarla övünmek, geleneğimiz böyle demek, biraz evvel Şuara suresinde gördünüz, Kur'an'ın eleştirdiği bir şeydir. Kalkıp da atalarınızla övünmeyin. Onlar sizi kurtarmazlar. Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve lehum ma kesebtum. Onlar bir ümmettiler, geldiler, geçtiler. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandıklarınız da sizedir diyor. Dolayısıyla Osmanlı'nın bir defa övünülecek bir tarafı yok. Şunlardan dolayı Osmanlı yönetimi İslami bir yönetim değildir. Bizantisttir. Bizans İmparatorluğu'nun yeni bir tekrarıdır. Ve dini de bu iş için kullanmıştır. Nasıl Bizanslılar Hristiyanlığı kullandı, Osmanlılar da imparatorluktur sonuç itibariyle İslam'ı kullanmıştır. Ne için? Kendi saltanatları için. Yeryüzüne hakim olma, egemen olma amacıyla gittiği yere adalet götürüyormuş. Kardeşim sen kendi ülkende kal. Benim görüşüme göre kimse hiçbir yeri işgal etmeye kalkmamalıdır. Herkes yerinde adam gibi oturmalıdır. Kendi halkını mutlu etmek için uğraşmalıdır. Yeryüzündeki bu sınırlar kalkmalıdır. Herkes de kendi yerinde oturmalıdır. Bir diğerini işgal etmek için sefer düzenlememelidir. Amerikalılar orada oturmalıdır. Avrupalılar orada, Ruslar orada. Herkes yerinde. Kendi halkınızı mutlu edin ya. Kendi halkınızı mutlu edin. Kendi halkınızın içindeki zengin yoksul uçurumunu kaldırın. Sınırı, sınıfı, sömürüyü kaldırın. Erdemli, dürüst insanlar yetiştirin. Kendi halkınızla barış içerisinde bir arada yaşamaya bakın. Ne orayı burayı işgal etmeye kalkıyorsunuz? Oraya buraya adalet getirmeye yelteniyorsunuz. Herkes kendi ülkesine kendisi adalet getirir. Kimse başka bir yere adalet madalet götüremez. Peygamber hiçbir yeri işgal etmemiştir. İşgaller peygamberin vefatından sonra başlamıştır. O işgal hareketlerin tamamı da bana göre yanlıştır. Müslümanlar yapmamış bunu. Müslümanlar da kendilerini bu işgal modasına, fetihçilik modasına kaptırmışlar. Orayı burayı işgal ediyor. Ne olacak sanki? Sen otur yerinde bir örneklik sergile. İnsanlar da seni örnek alsın ve senin yaptığını kendi memleketlerinde uygulasınlar. O zaman sen oraya gitmene gerek kalmaz. Zaten senin icraatını onlar uygulamış olurlar. Sen de zaten işgal ederek kendi uygulamanı oraya taşımak istemiyor muydun? Adam işte örnek aldı. Daha ne istiyorsun?